Kreşteki akıl almaz şiddet bir annenin oyuncak ayıya yerleştirdiği ses kayıt cihazıyla ortaya çıktı. O dehşetin ardından beş sanık hakkında çocuğa karşı eziyet suçundan dava açıldı.
Çocuğuma vuruyor. Çocuğum çığlıklar içerisinde bağırıyor.
Kreşteki dehşeti oyuncak ayıya kayıt cihazı yerleştiren anne ortaya çıkarmıştı. beş kişi hakkında dört yıl sonra dava açıldı. Hepsi çocuğa karşı eziyet suçundan yargılanacak. iki bin yirmi bir yılında bir anne iki yaşındaki kızının vücudundaki morlukları fark edince kızının oyuncağına ses kayıt cihazı yerleştirmiş, kreşteki korkunç şiddeti ortaya çıkarmıştı.
Al sana, al sana diye. Çocuğuma vuruyor. O kadar e, iğrenç küfürler ediyor ki.
İddiaya göre birçok çocuk mağdurdu. Velilerin suç duyurusuyla kreşin faaliyetine son verildi. Soruşturma ise dört yıl sonra tamamlandı.
Sorduğumuz zaman inkar ediyorlardı.
Hem ses kayıtları hem de çocuklarının sarsılıp itildiği görüntülerin yer aldığı iddianame kabul edildi. on beş çocuğun mağdur olduğu olayda tutuksuz yargılanan iki kreş sahibi ve üç öğretmen hakkında çocuğa karşı eziyet suçundan dava açıldı.
Birçok çocuğa karşı kötü muamele, vurmalar, dövmeler.
Sanıklar önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak.